Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. 4 rengim var: pembe, mavi, sarı ve krem. Dördünün markaları da Altın Başak 50 numara yazmam, düz siyah, markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden bu şekilde zürafalarımı yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin alt kısmını kurarak başlayalım. Hemen birinci ipimi sabitlemişim. Birinci sabitledim. Birinci zürafamı batarak bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine geri dönüyorum. Şöyle en başa bu şekilde aynı zürafamın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar aynı zürafamın içine batıyorum. Yuvamın içine bir tane pırpır daha yapıyorum. Pırpır sayımız 2 oldu. Hemen son yapmış olduğum pırpırıma batarak başına geri dönüyorum. Bu şekilde. Tekrar pırpırımın içine batarak şöyle kenarda bir tane pırpır yapacağım. Şöyle. Hemen yine aynı pırpırımın içine batarak burada yine pırpır yapıyorum. 2. Şöyle iyice ayarlayalım. Tekrar aynı pırpırıma batıyorum. Aynı yuvama. Yine aynı boyutlarda bir pırpır yapıyorum. Pırpır sayım 3 oldu. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. Bu şekilde. Aynı inmiş olduğumuz yuvamızın içine bir tane yine pırpır yapıyorum. Diğerine karşılıklı olsun diye. Şöyle hemen bir bu tarafta bıraktık. Bir de şu tarafta. Modelimizin alt kısmı bu şekilde. Hemen birinci zürafama iniyorum. Bir tane daha yapalım beraber. İkinci ve üçüncü. Üç tane arada boş zürafa bırakıyoruz. Dördüncüyü yine aynı dalımızdan yapmak için, alt kısmı yapmak için kullanacağım. Dördüncü zürafama geri dönüyorum. En başa.
Yine aynı yuvama batarak burada bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yuvama batıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. 2 pırpırımın başına geri dönüyorum. Şöyle hemen aynı pırpırıma batarak burada pırpırlar yapıyorum. 1 aynı yuvama batıyorum tekrar. 2 ve 3. 3 tane pırpır aynı yuvamıza yaptık. Şöyle yuvamın içine aşağıya iniyorum. İniş ipimizi çok germeyelim. Şöyle yine yuvamın içine batarak bu tarafta da bir tane pırpır yapıyorum. Hemen şurayı düzeltiyoruz. Bu şekilde olacak modelimizin alt kısmı. Hemen birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. 1, 2 ve 3. Modelimizin arasında 3 tane boş zürafa bırakıyoruz. Dördüncüye batarak tekrar alt kısmını oluşturuyoruz. Dördüncü zürafama geri döndüm. Hemen yine burada bir pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımın başına geri dönüyorum. Son yapmış olduğumuz. Tekrar pırpırımın içine batarak pırpır yapıyorum. 1, tepeye 3 tane yapıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemleri devam ediyoruz. Ben hemen bu şekilde bunu da tamamlayacağım. Sonrasında güllerim için ipimi alıp geleceğim. Birkaç gül daha da sonrasından yapacağım. Tekrar yuvama batıyorum. Bir pırpır da bu tarafa yaptık. Modelimizin alt kısmı arkadaşlar bu şekilde oluşuyor. Hemen güllerim için ipimi alıp geleceğim. İkinci aşamayı da beraber yapalım. Evet, ben ipimi taktım. Şöyle pembe rengimle hemen başlayacağım. Şurada tepede 3 tane pırpır yapmıştık. Bir tane bırakıyorum. Ortadakine ikinci pırpırıma batarak iki düğümlü ipimi sabitliyorum. İyice ayarlayalım. Bu şekilde ipimi sabitledim. Aynı sabitlediğim pırpırımın içine batarak burada pırpırlar yapıyoruz. 1 aynı yuvama batıyorum. Pırpırlarımızı aynı yuvanın içine yapıyoruz. 2 3 ve 4. Buraya 4 tane pırpırımı yaptım. Şimdi şöyle hepsini bir tek tek iğnemin üstüne alıyorum. 2, 3 ve 4. Dördünü iğnemin üstüne aldım. Şöyle hemen tekli önden çiftli arkadan atarak buraya şöyle iyice bir tepeye topluyorum. Bu şekilde topladım. Hemen buradan ipimi kökünden değil hafif uzun bırakarak bu şekilde kesiyorum. Çok çıtı pıtı tatlı bir model olacak. Hemen ben diğer rengimi de alıp hemen geleceğim. Evet, ben ikinci rengimi de aldım. Şöyle krem rengi kullanacağım. Hemen yine aynı işlemle bir tane pırpır bırakıyorum. İkinciye, yani ortadakine batarak burayı ipimi sabitliyorum. Boş düğüm oldu. Tekrarlıyoruz. Hafif uzun bırakırsanız sonrasında çakmakla yakarsınız. Bu şekilde hemen sabitlediğim pırpırımın içine batarak yine buraya 1, şöyle 2, 3 ve 4. 4 tane buraya pırpır yaptık tekrar. 1, 2, 3, 4'ünü de iğnemin üstüne aldım. Tekli önden çiftli arkadan atarak şöyle iyice bir elimizle tepeye topluyoruz. Bu şekilde krem rengimi de yapmış oldum. İpimi kökten kesmiyorum. Siz dilerseniz kökten kesebilirsiniz. Hafif uzun bırakarak daha bir güzel görüntü elde ediyoruz. Hemen ben diğer rengimi de alıp geleceğim. Şöyle ben diğer rengimi de aldım. Hemen yine aynı işlemle ortadaki pırpırıma batarak buraya farklı bir renk kullandım arkadaşlar. Hepsini başlangıçta göstermedim. Yeşili zaten unutmuştum. Şöyle hemen pırpırımın içine batarak burada yine 1, şöyle 2, yazmamı bir toplayayım. Buraya da aynı o şekilde aynı işlemlerle 4 tane pırpır yapıyoruz. Sonrasında topluyoruz. Ben bunu da beraber yapacağım sizlerle.
Sonrasında birkaç gül daha yapacağım ve son halini ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Ondan önce kısa bir hatırlatma yapayım. Yeni açmış olduğum Örgüm Aşkım kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Linkini videomun alt kısmına bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz örgü sever dostlarımı oraya bekliyorum. Takip ederseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen ben birkaç tane gül daha yapacağım. Son halini ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Birkaç gül daha ekledim ve gerçekten de çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Rengarenk bayram şekeri gibi oldu. Bayramda, Kurban Bayramımız da yaklaşıyor. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Önümüzdeki bayramımızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelim tamamlanmış oldu. Dediğim gibi ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama biraz sık olduğu için işçiliği fazla yok fakat sık sık yapıldığı için 65 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, lütfen desteklerinizi esirgemeyin. İğne iğne işliyorum. İğne ile kuyu kazıyorum. Her gün sizler için aktif bir şekilde yepyeni modeller sizlere paylaşıyorum. Umarım faydalı, eğitici videolar oluyordur. Sizlerden tek ricam, videomu sonuna kadar izlerseniz, beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Her videomun başında da belirtiyorum. Benim için olumlu, olumsuz bütün yorumlarınız çok çok önemli. Lütfen esirgemeyin. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.